Hepinize selamlar dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerinizdedir. Bu videomuzda kanka 3 parmak kontrol ve hassasiyet ayarlarını göstereceğiz. Jiroskoplu kontrol ve hassasiyet ayarlarını göstereceğiz. Yalnız dostlar, kontrol ayarlarında ben kendi kontrol ayarlarımı göstereceğim. Oradan yola çıkarak siz kendi kontrol ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Videomuza geçmeden önce kanka videomuza hala bir like atmadıysanız bir like atıp kanalımıza ve abone değilseniz abone olup bildirim zillerini de tüm olarak ayarlayıp ben günlük video attığımda bildirim alabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun kanka. Ekranın sağında ve solunda gelen Instagram ve Discord adresimden kanka kodun süresi geçmiş ya da bitmiş olursa oradan bana ulaşabilirsiniz. Daha fazla lobide çok konuşup sizlerin canını çok sıkmadan serice videomuza geçelim. Let's go. Dostlar tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben sizleri bekletmemek için silahımı ve eklentilerimi sizlerin de görmüş olduğu gibi aldım kanka. Şuraya gelip şunu bir başlatalım. Çayınızı kahvenizi hazırlayın dostlar. Ben burada spreylerimi atarken siz çayınızı kahvenizi böyle tatlı tatlı yudumlayın. Siz yudumlarken ben de şu hedef tatlılarını bir düşürelim. Bakalım nasıl spreyler atacağız.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're
Uy, nice.
There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Kanka çok vurdum. Çok vurdum ama düşmedi.
Or will you fucking fight back?
Red Dot dostlar sizlerin görmüş olduğu gibi çok kolay, çok rahat, rahat rahat spreyler atabileceksiniz. Şunları da şöyle bir serice düşürelim.
Shit. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just nah.
Dostlar sizler de fark etmişsinizdir, ateş ederken eğimim bir tık aşağıya doğru kayıyor. Bunun sebebi Elgato ile videolarımı çektiğim için kanka Elgato'nun adaptörü ağır olduğu için telefonu bir tık daha aşağıya doğru yatırıyor. Onun için spreylerim bir tık dengesiz düzensiz gidiyor. Ama eminim ki sizler daha iyi spreyler atabileceksinizdir. Ben şu son engelimde şöyle bir düşüreyim. Görmüş olduğunuz gibi kanka. Bir de şöyle 3x'imizi görelim. Bir de 3x'imizde spreyimizi atalım. Bakalım 3x'imizde nasıl spreyler atacağız. Başlat kardeşim.
Bundan bahsediyorum işte, adaptör ağır olduğu için telefonu bir tık aşağıya çekiyor. Ama merak etmeyin, sizler çok daha iyi spreyler atabileceksiniz. Nice. Aa, düştü diye bırak.
I'm not a quitter, so I'm not I'm on my way to the top now. I ain't never gonna stop
3x'imizde canlar sizlerin görmüş olduğu gibi bir de bizim şöyle bir 400 metreye bir spreyimiz vardı. Bir 400 metreye spreyimizi atalım. Bakalım 400 metreye neler yapacağız. Şöyle bir düşman görüldüğümüzü atalım.
Seni koruyacağım. Watch out!
Sizlerin de görmüş olduğu gibi tam 411 metre. Bakalım 411 metreyi nasıl spreyler atacağız. Ağacı düşman olarak düşünün kanka. Bence gayet başarılı. Bir de 3x'imizi görelim. Bakalım 3x'imize neler yap. Yani sizlerin de görmüş olduğu gibi. Bence gayet başarılı. Bir de şöyle seriden bir 4x. Nice. 4x'imiz de bu şekilde. Red Dot'ımızı da gördükten sonra direkt kontrol ve hassasiyet ayarlarını sizlere vereceğim serice. Red Dot'la da bu şekilde spreyler atabiliyoruz canlarım, sizlerin de görmüş olduğu gibi. Şöyle serice kanka hassasiyet ayarlarını verirken dostlar, şu anda ekranın sağ tarafına gelen kanka benim kanalımdaki videoları izleyip de abone olmayan kişilerin sayısı. Kanka videolarımı izliyorsunuz, gerçekten emek ediyorum, bedel ödüyorum. Gerçekten abone olmayan kullanıcı sayısı %96'larda geziyor. Dostlar abone olmak tamamıyla ücretsiz kanka. Abone ol, bir de o bildirim zilini çanını tüm yap ki ben bir sonraki videoya attığımda da gel hani belki hassasiyet attığım hassasiyet kontrol senin işine yarar. Oradan bakıp Diğer hassasiyet ve kontrolleri de ona göre alabilirsin. Bilgi dahilinde olsun kanka. Abone olmak ücretsiz. Abone ol kankam. Şöyle bir serice göstereyim ben ekran hassasiyetlerini. Ekran hassasiyetleri bu şekilde sizlerin görmüş olduğu gibiydi canlar. Şöyle bir serice jiroskopu da vereyim. Bu arada canlar söylemeyi unuttum. Her gün saat 19.30'da NimoTV /Duhan adresinde canlı yayınlardayız. Canlı yayınlarımızda UC ödüllü odalar kuruyoruz bazen. Bazen de Royal Pass çekilişleri falan oluyor. Gelip katılabilirsiniz. Orada çok keyifli vakit geçiriyoruz. Discord adresimizden canlı yayın bildirimlerimizi de atıyoruz zaten. Discord adresimize de katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle bir ben bunları da göstereyim sizlere daha fazla çok konuşmadan. Bu şekildeydi dostlar. Ben ateş etme hassasiyetini kullanmıyorum. Onun için orası tam düzgün olmadığı için sizlere onu vermeyeceğim kanka. Bilgi dahilinizde olsun. Ben hassasiyet ve kontrol ayarının kodunu sizlere vereyim kanka. Onu vermeyi unuttum. Şu an aklıma geldi. Paylaş kardeşim. 3 parmak paylaş. Siz bunları ben bir daha vereyim, garanti olsun. 3 parmak. Buradan screenshotlarınızı aldınız zaten kanka. Ben de sizlerle bunu paylaştım. Şimdi şöyle kontrolleri de size gösterecektim. Ben kontrollerim de benim bu şekilde kanka. Ateş etme tuşum sol üstte. Kurtar, taşı, çık, bin, sür, aç. Orta kısımda yer alıyor. İptalim sağ kısımda, sağ pik, sol pik, zıpla, eğil, kalk falan onlar da ekranın hemen sağında yer alıyor. Dürbünüm falan ekranın sağ kısmında yer alıyor. Sizler kanka buradan kendinize göre bir şeyler çok kolay bir şekilde tasarlayıp yapabilirsiniz, uyarlayabilirsiniz. Bilgileriniz olsun. Ben sizlere bunun kodunu da vereceğim kanka. Tamam. Kodu da buradan aldınız dostlar. Screenshotlarınızı ben açıklamalar kısmına ve yorumlarda başa sabitleyeceğim kodu. Eğer süresi geçmiş ya da dolmuş olursa da Discord adresimize ya da Instagram adresime gelip kodu alabilirsiniz. Bu da zaten şu an ekranın sağında ve solunda çıkmıştır. Bilgi dahilinizde olsun. Ben sizlerle bu kodu da paylaştım kanka bu şekilde. Şuradan da bir çıkalım kardeşim. Bunu da bu şekilde anlaşıp hallettiğimize göre dostlar bir sonraki videomun da ne olmasını istediğinizi aşağı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Tekrardan söylemiş olduğum gibi kanka. Bir sonraki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Like atmayı unutmayın kanka. Like at. Abone ol. Bay bay.
Yeah. Yeah.